Merhabalar, Sanko Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Program Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Demet Arı hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Üç soruda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Programı'ndan bahsedeceğiz. Öncelikle programın eğitim müfredatından birazcık bahseder misiniz?
Hastane öncesi acil sağlık hizmetleri hastaların e, sağ kalımında ve yaşamlarını engelsiz sürdürmelerinde gerçekten çok önemli bir e, noktadır. E, bu bağlamda baktığımız zaman e, ilk ve acil yardım programından yetişen öğrencilerimizin mesleki, mesleki yeterlilikler açısından tam ve donanımlı yetişmesi bizim ana amaçlarımızdan birisidir. E, Sanko Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Programı'nın e, müfredatı hazırlanırken e, bu noktalara gerçekten e, hassasiyetle e, dikkat etmeye çalıştık. E, teorik ve uygulamalı dersler e, konusunda e, oldukça hassas davranıyoruz. E, teorik derslerimiz hem temel bilimleri hem klinik bilimleri içerecek şekilde e, müfredatımızda mevcuttur. Uygulamalı derslerimizde birebir yüze, yüz yüze yapılan uygulamalar, takım halinde yapılan uygulamalar şeklinde mesleki beceri e, uygulamaları laboratuvarında ilk yıl, daha sonrasında da e, tam donanımlı hastanemizin acil servisinde e, yürütülmektedir. E, bu bağlamda öğrencilerimiz birinci yılda e, edindikleri bilgi, beceri ve tutumu, e, ikinci yılda da hastanedeki klinik pratikleriyle pekiştirmektedirler.
Peki hocam, yakın tarihte bölgemizde bir deprem felaketi yaşandı. Öncesinde bir pandemi süreci geçirdik. Sanko Üniversitesi olarak bu tür olağanüstü durumlarda nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
Eğitim ve öğretimde e, süreklilik çok önemli. E, ve bahsettiğiniz gibi deprem süreci e, gerçekten hepimizi oldukça derinden e, etkileyen ve üzen e, bir süreçti. Ondan öncesindeki pandemi süreci de yine aynı şekilde. Her iki süreçte de Sanko Üniversitesi olarak e, eğitim konusunda ve güvenli eğitim ortamının sağlanması konusunda e, elimizden geleni yaptığımızı düşünmekteyim. E, teorik derslerimiz uzaktan çevrim içi olarak yürütüldü ve her iki e, olağanüstü durumda da e, uygulamalı dersleri koşulların el verdiği ilk fırsatta yine öğrencilerimizi e, çağırarak yüz yüze e, olarak gerçekleştirdik.
Ee, peki son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, İlk ve Acil Yardım Programı'nın Türkiye'deki yeri nedir? Ve e, öğrenciler tarafından neden tercih edilmelidir?
Evet. E, Başlangıçta da söylediğim gibi ilk ve acil yardım programı hastane öncesi acil sağlık hizmetlerinin en önemli parçalarından birisi. E, bu açıdan ülkemizin sağlık e, sistemi açısından da e, vazgeçilmez noktalardan birisi. Öğrencilerin tercihleri açısından baktığımızda da e, kolaylıkla iş imkanı bulabilecekleri bir program aslında. Devlet hastanelerinin ve özel hastanelerin acil servislerinde, yüz on iki komuta merkezlerinde ilk acil yardım programından mezun olan öğrencilerimiz rahatlıkla iş bulabiliyorlar. Bu gerçekten bizler için de hem bir övünç hem de mutluluk kaynağı oluyor. Bunun dışında da yine dikey geçişle değişik programlara öğrencilerimiz geçiş yapabilmekteler.
Teşekkür ediyorum hocam vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.